Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Node.js'te Express kullanarak rotalarımızdaki hata yakalama olayını nasıl yaparız ve 404 sayfasında 404 hatasını yakalayıp nasıl kullanırız onu göstereceğim. Öncelikle şu anda 3000 portunu dinleyen bir tane server'ım var. Basit bir şekilde Express kullanarak oluşturmuş olduğum bir server. Burada gördüğünüz gibi bizim home dizinimize, yani ilk dizinimize erişimde ekrana sadece merhaba yazdırıyoruz. Hemen bak, gördüğünüz gibi merhaba yazısını burada görmüş oldunuz. Hemen ben gelip burada ilk olarak 404 hatamı yakalamak istiyorum. Bunun mantığı şu aslında. Şu anda görmüş olduğunuz burada birden fazla bizim get veya post olarak bizim yakalamış olduğumuz rotaları olduğunu düşünelim, varsayalım. Burada diyelim 10 tane olsun. Biz bunların gelip en sonuna bir tane daha rota ekliyoruz. Bu eklemiş olduğumuz rotada içerisinde tabi req, res ve next alacak. Bundan sonra gelip diyorum ki bu şu anlama gelecek. Bu burada gördüğüm birçok rotalardan hiçbirini bulamadığın zaman, yani eşleme yapamadığın zaman şuradaki bizim rota yönlendirme ismimizde gelip buna gir demek. Bunun da yapacağı görev şu aslında temelde bir tane const error diye bir tane bizi new error sınıfından bir adet error oluşturuyoruz. Bu da 404 hatası ismi olsun. Bunun tabi bir status kodu olacak. Şöyle diyelim, pardon. Error nokta status diyeceğiz. Eşittir 404 olsun. Ardından next deyip bizi error'la beraber error'u yönlendirmesini söylüyoruz. Şimdi bunu yaptığımız zaman biz ana dizine eriştiğimizde gördüğünüz gibi merhaba yazıyor. Ama biz farklı bir sayfa yazdığımızda gördüğünüz gibi 404 hatasını fırlattı ve bu hataları fırlattı. Bunun nedeni şu. Bizim 404 hatamızı yakalayacak aslında bir hata yakalayıcımız yok. Bunun için de en sona tekrar gelip app use diyoruz. Burada tekrar bir callback function oluşturacağım. Burada fazladan error'ı alacağım, yani error'u alacağım. Ardından req, yani request, response ve next'i almayacağım. Tabii next'i burada almayacağım. Ama tabii istersek yine yazabiliriz. Burada geliyorum. Ekrana rest nokta status diyeceğim. Status olarak statüsünü şöyle belirleyeceğiz. Bize gelen error'un status diyeceğiz. Eğer statüsü varsa o statüsü alacağız. Eğer yok ise direkt olarak 500 hata kodunu yollayacağız. Ardından res.send diyoruz. Eşittir. Bir obje olacağız. Bu objenin içerisinde şu şekilde oluşturalım.
Error diyelim. Errors diyelim. Şöyle gelip status kodunu alalım ilk başta. Status diyelim. Şöyle r nokta status diyeceğim. Yani yukarıdaki mantığın aynısı, varsa onu yolla, yoksa 500'ü yolla. Ardından buraya gelip tabii bu bir fonksiyon olacak. Burada bir yanlışlık yaptık. Şöyle şu şekilde oluşturalım. Tabii bu da bir obje olacak. Bu obje içerisinde bir obje olacak. Burada şunu şuradan alıyoruz. Hemen buraya tanımlıyoruz. Tabii şuradan şöyle geldik. Bu da bunun. Şuna gerek yok. Şu şekilde tabii send'imiz kapandı. Yeri de unutmayalım. Tabii burada bayağı bir karıştı ortalık. Şu şekilde, pardon. Biz nerede hata yaptık hemen bakayım. Tabii şurada bir de şey verelim. Message'da message kısmına geldik. R nokta message diyeceğim. Şurada işaretlerimizi doğru yapalım. Sintaks uyum sağlayalım. Hemen bakıyorum soruna. Res send dedim. Parantezimi şurada kapattım. Peki şöyle geldi. Errors dedim. Bir daha içini kapattım. Şu an bir sıkıntı var. Pardon. Bizim en dışta kullandığımız asıl olayı unuttuk. Tamam. Şu an gece saatleri olduğu için tabii videoda bazı aksaklıklar oluyor. Gözden kaçmalar oluyor. Neyse. Bizim burada kullandığımız olay da aslında error'la beraber error'ları yakalayıp şu formatta ekrana bir error mesajı basmamıza olanak sağlıyor. Tekrar gelip sayfayı yenileyelim. Bakın gördüğünüz gibi aslında şu an 404'ü aldı. Ben burada next dediğim için next ile beraber bu error'u yolladı. Biz bunu yolladığımız zaman da burada bir yakalayıcı olduğu için, yani error'u yakalayan bir sistem olduğu için burada ekranımıza hatayı JSON formatında istediğimiz gibi basmış olduk. Peki ben farklı bir hata bastırmak istiyorsam bunu nasıl denetleyeceğim? Bunun için şu şekilde bir şey kullanacağız. App.get diyorum. Örnek vermek gerekirse deneme hata diyeceğim. Tamam mı? Deneme hata dedikten sonra callback function'ımı yazıp içerisinde req, yani request, response ve next'i koyuyorum. Ardından içine geliyorum. Şurada kullanmış olduğumuz mantığın aynısını kullanacağız. Ama diyelim ki burada şey oldu diyelim. If işte şöyle false diyelim. Diyelim ki bizim istemediğimiz bir durum oldu. Öyle bir durum olduğunu varsayalım burada.
If false dedim burada. If false olduğu zaman bizim bir şey yapması gerektiğini söyleyeceğiz. Ne yapmasını? Tabi burada birden fazla olacağı için şöyle bir kullanım olacak. Dedim ki burada const error dedim. Tabi burada true diyelim ki her türlü çalışsın. Şurada ben diyelim ki unauthorized olduğunu düşünüyorum bizim sisteme, yani oturum açılmadığını söylüyorum. Burada 401 diyorum ve next error'la bu error'umu gidip yolluyorum. Bunu yolladığım zaman buradaki handler'ım, hatta şurada handler diyelim. Handler veya yakalayıcı diyelim. Yakalayıcı. Bu gidip tabi error handler veya yakalayıcı dediğimiz zaman burası gidip aslında bizim tüm errorlarımızı, error içeren ve next'te error'la beraber gelen error sınıfından bir nesneyle gelen tüm olayları, istekleri burada yakalıyor. Yani ben gelip burada deneme hata dediğimde ben hatamı oluşturup next ile beraber bu error'umu, yani hatamı yolladığım zaman bu 401 error'u, yani bu error nesnesi gelip burada yakalanıyor ve ben burada onu ekrana basıyorum. Hemen gelip deneme hata dersem, deneme hata değil miydi ismi? Deneme hata şu an bana 401 yollaması gerekiyor. Ama şu an alamıyoruz onu. Pardon. App get. Nerede hata yaptığımıza bakıyorum da. Bir saniye. Hiç bu alakası olacaktır ama. Deneme hata. Bu gecenin azizliğine mi uğruyoruz yine diye bakıyorum. Tamam, burada sıkıntı yok. Acaba fazla bir şey mi yazdık? Allah Allah. Bu sistem bir daha baştan başlatıyorum. 404 hata mı? Buna erişemediğini söylüyor ve gelip bunu kullanıyor burada. Neden? Onu anlayamadım şu an. App-get. Bunun en son kullanılması lazımdı. Nasıl ya? Hata dedik. Ha pardon ya, of, nasıl bir hata bu? <laughs> Gerçek hatayı burada yaptık, evet. Şu an gördüğünüz gibi şuradaki ters slash, yani normal slash'ımızı unutmuşuz. Ondan kaynaklı bir hata. Bu şekilde işlemimizi de çözmüş olduk. İşte bu şekilde aslında Node.js'te Express kullanarak hataları nasıl yakalarız ve 404 hatasını nasıl ekrana basarız mantığını işlemiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.